Merhaba arkadaşlar, bugün DS İrem Hoca öğretmen olursa onu deneyimleyeceğiz.
Hoş geldin be ya.
Geç ya.
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Hoş buldum. Klasik mod diyelim. Hikaye modu. Bekliyoruz.
Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika okuluna hoş geldin.
Ele bak. Hocam şu camı... Ha, şunu da kapı açıyoruz. Bu ne? Bu koşma. Kafa çevirme. Bununla da eşya herhalde. Feriha. Dur lan, niye geçeyim? Şeker borçlarını öde. Öderiz.
Sınıfa geçmeden önce herkesin sevdiği ders olan matematikten 3 soru soracağım. Tabletteki sayılara basarak cevabı yazabilir veya klavyeyi kullanabilirsin. Soru 1.
4'te 9.
4 artı 9 kaç yapar?
Çok zor. Çok zor hocam.
Harikulade bir cevap. Soru 2. 7. Mükemmel. Doğru cevap. Mükemmel. Doğru cevap.
Eyvallah, hadi görüşürüz. Çık lan.
Bileceksin.
Para. Kurallar okuyacağım. 50 kuruş. Hocam 50 kuruş kime yeter ya? Sakız bile yok 50 kuruşa. Şimdi kurallar. Şeker satın al. Kelleri sev, hocadan kaç. Hocam. Hocam bu sınıfta bir şeyler olmuş hocam. Ders beden eğitimi. Atatürk nerede doğdu? İnsanda kaç kemik vardır? Filleri ve ekleri anlatın.
Soru 1. 4 eksi. Mükemmel. Doğru cevap. Mükemmel. Doğru cevap. Son soru.
Hop.
Artı.
Geç geç. Her açtığım kapıyı duyuyor. Hayır ya. Hayır. Geliyor. Git git git. Kantin. Dönebilirsem ekran dön. Heh. Şunu ben alayım. Yan yan açıyorum ya. Hoca geliyor mu? Hocam.
Ben bu roket atarı nasıl kullanacağım lan? Allah. Tam öğrendim. Tatilde çok eğleneceğini söyleyen eleman tatilde yaptı. Çok doğru bu arada. Kitap var mı kitap? Alalım. 5 artı 2 7. 4 4 8. Hocam gelme bana bunu kullandırtma. Hocam. Hocam. Burası neresi? Kantin. Yürü git. Gelme hoca. Veresiye yok. Gelmeyin hocam. Ne oluyor lan? Ömer. Burayı aldık mıydı? 10. Geliyor ya. Bittim lan. Hocam Feriha ödevini yapmamış. Gidin onu yakalayın.
Koridorda koşmak yasak. 15 saniye. Cezalısın. İşte bu yaptığını ailene söyleyeceğim.
Allah.
İrem Hoca ile matematik dersi.
Evet arkadaşlar, bir tur oynadım. Korkudan. O sonraki jumpscare yemesem olmazdı. Çok korktum arkadaşlar. Menüye bakayım. Yapımcılar. Neyse, hadi bu video bu kadar. Görüşürüz.